Arkadaşlar selam. Bugün gece 3'te 666 şeytan iksirini içiyorum. Let's go. Şimdi arkadaşlar ben bunu Dark Web'den getirttim. Kamera başından gülüyorsunuz, ekran başından. Biliyorum. Nasıl getirdiğimi videonun sonunda yaşarsam koyacağım. Yaşamazsam şu kadar yeter. Bir su bardağı, bir yudum bile, hani bir kaşık içseniz bile, bir çorba kaşığı içseniz bile etki etti okuyor. Real olduğunu okudum. Garip bir tadı var. Böyle şey gibi. Mayhoş. Şeytan ağzının tadını biliyorsun ha. <coughs> Arkadaşlar kusacağım galiba.
Armağan? Ne oldu? Armağan iyi misin? Armağan, Armağan çabuk onu geri bırak. Armağan lütfen hayır, hayır. Arkadaşlar, <coughs> video izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. <coughs> Eğer 10 like gelirse Armağan beni rahat bırakacağını söylüyor. Lütfen bu şeytandan kurtulmam için 10 like atın. Yalvarıyorum. Ama şu an size şunu söylemek istiyorum. Ne olur. Zor durumdayım. Yardım edin. Polisi arayın. Neyse artık başka videolarda eğer mümkünse tabii görüşmek üzere. İyi günler, iyi şeytan iskiri içmeler.